Allah sevgisinin tecellisi olarak iman insanları işte böyle güzel bir üslup ve ruh içindeler. Allah bunlar için dünyayı ayakta tutuyor. Yoksa yani dünya çoktan gider. Yani it kopuk için dünya ayakta değil.
Evet.
Zalimler için ayakta değil. Sevgisizler için ayakta değil. Merhametsizlikler için, savaş yapanlar için. Kan mı akıtmak istiyorsun? Allah o zaman bana bırakın diyor Cenab-ı Allah. Herkes kan mı istiyor?
Evet.
Herkes felaket istiyor. Herkes ölüm ve acı mı istiyor diyor. Herkes nefret mi istiyor? Tamam diyor Cenab-ı Allah. Ben toptan size bitireceğim diyor. Kıyameti koparıyor.
Evet.
O gün diyor çocukların saçları bile bembeyaz olur diyor. Ölüyor çocuklar, canları alınıyor bir anda. Onlar da bir mucize olarak bembeyaz oluyor saçları. Yani ışık gibi parlıyor çocukların saçları bir anda. Ve o gün ölüm sarhoşluğu onları sarar diyor Allah. Sen onları sarhoş zannedersin, halbuki sarhoş değillerdir diyor. Ne konuştuğunu bilmiyor. Bir şeyler söylemeye çalışıyor. Fakat anlaşılmıyor. Yani müthiş bir ölüm baygınlığı üstüne çöküyor.
Evet.
Aradığı bu değil miydi? Ben bunu yapacağım diyor Allah. Bütün dünya aynı konuda mutabakat halinde olduğunda Allah yapıyor. Şimdi Müslümanlar da ekaliyetle İttihat-ı İslam istediğinde Allah o istediğimizde onu da yapıyor.
İnşallah.
Yani kim ne isterse onu yapıyor. Bak mesela küfür diyor ki felaket, bela, kan istiyoruz diyor. Tamam diyor Allah yapıyor. Cehennem istiyoruz diyor biz. Karanlıktan hoşlanıyoruz diyor. Darwin bizi yarattı diyor. Öyle bir dünya istiyoruz biz diyor. Cehennem tam dedikleri gibidir. Böyle tam gen bozuğu olarak düşündükleri tiplerle doludur.
Evet.
Mesela kim inancını nasıl yaşıyorsa ona göredir. Mesela dinsizdir ama zalim değil. Mesela zulüm yapmıyor. Onların cehennemi ayrı oluyor. Yani düz bir hayat yaşıyorlar. Yani cennetle kıyasladıkları için ızdırap çekiyorlar. Ama mesela hiç kimseye zararı yok. Can yakmamış, acı vermiyor kimseye falan. Kendi halinde fakat dinsiz.
Evet.
Allah onlarda düz hayat yaşatıyor. Mesela böyle monoton ve anlamsız bir hayat. Cehennemin tabakalarından bir tanesidir. Ya sıkılıyor orada, bunalıyor. Sevgisizlikten, muhabbetsizlikten, yani cennetin güzelliğiyle kıyaslamaktan bunalıyor. Allah'ın ona işkencesi de öyle oluyor.
Evet. Tabii.
Azabı da o şekilde oluyor. Ama adam adam yakmış, Allah da onu yakıyor. Adam mesela adamı zincire vurmuş Müslümanı, Allah da onu zincire vuruyor. Ama sonsuza kadar zincire vuruyor.
Evet.
Çünkü o zaten Müslümanın zincire vururken sonsuza kadar kalmasını isteyerek vuruyor zincire.
Tabii. Evet.
Yani çıkarmak kastıyla vurmuyor. Allah da onu o niyetine göre o da onu sonsuza kadar cehennemde öyle tutuyor.
Evet.